Alin Lina, ben şimdi sana bonibon vereceğim, tamam mı?
Ben dökebilirim.
Evet, sen dökebiliyorsun ama şimdi ben dökeceğim. Bu bonibonları
Burada da su tabak.
ben gelene kadar yeme, tamam mı?
Tamam.
Kaç tane veriyorum? 2, 4, 6 tane bonibon vereceğim sana, tamam mı?
Tamam.
Bu bonibonları ben gelene kadar yeme, bekle beni. Ben şimdi gidiyorum. Geleceğim birazdan. Sakın yeme, tamam mı? Ben geleceğim birazdan.
Tamam. Tamam.
Bekle beni.
Tamam.
Bekliyorsun değil mi Alin Lina beni? Yemiyorsun değil mi kızım? Alin Lina, bekliyor musun beni? Birazdan geleceğim, bekle beni, beraber yiyeceğiz.
Tamam. Yemedim.
Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, yememişsin. Şimdi yiyebilirsin.